Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir kanal tanıtımı videosuna hoş geldiniz. Bugün ilk arkadaşımızı tanıtıyoruz. Arkadaşımız daha yeni başladı. Bir video atmış, onda da PUBG başlayacak demiş. Ve bu arada kendisi Barış Bra'nın arkadaşıymış arkadaşlar. Ben yazdım ki yoksa sen Barış Bra'nın arkadaşı mısın? Ve bana dedi ki evet. Bilmiyoruz artık doğru mu yalan mı. Belki ünlü bir YouTuber olabilir. Çok şeyler yapabilir. Daha bugün akşam bir tane video gelecek. Ve arkadaşlar Sehim Şahutoğlu arkadaşımızla da abone olursanız seviniriz. Kendisi de ünlü bir YouTuber olmayı çok istiyor. SFG5 ve Sambur Surf çekiyor. Bir tane GTA çekmiş. Güzel bir arkadaş, yani ünlü olabilir. 10 abonesi var. Yani abone olun, yazık ona da. Abone olursa zaten ünlü bir YouTuber olacak arkadaşlar o da. Ona da abone olun. Arkadaşlar videomuz böyleydi. İnşallah beğenmişsinizdir. Bu kanalların ikisine de abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Bay bay.